Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte e okul uygulamasına nasıl girilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Karşınıza çıkan ekranda öğrenci T C kimlik no, öğrenci okul no ve resimdeki rakamlar şeklinde sıralanan bölümler bulunmaktadır. Ardından bu tüm bu alanları eksiksiz şekilde doldurup en alt bölümde yer alan giriş seçeneğini tıklayıp rahatlıkla e okul uygulamasına giriş yapabilir. Ardından bunu kaydedebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.